Supported by Efsane Board Info. Yeah. Oriental Records. Uppercut Remix. Yeah. Yeah. Top atılsın, roket atarlar kurulsun. Uzi Patriot bazuka mermi yetki ver konulsun. Bek yok olsun gel. Filmimi çek, sokaklar kanla dolsun. Dostum bizde piçe merhamet edilmez, aklında bulunsun. Adım Defekan'la şef mekan önemli değil. Yeter ki iyi bir mic olsun, karşımda kim var önemli değil. Sen de senede bir, bende her gün bir şaheser. Sözüm bela başa motherfucking freezy daha beter. Come on my man, gel hadi gel bak mic'da King Kong bir tur rap kek al sana beef'i girdim homie. Git ağlamadan yok sana ekmek. Git al destek konta ver topla gel. Sonra getirdiğim bütün piçleri topla gel. Ve don't front my man, bu poster recording turn off the world motherfucker al sana bu fuck you man. Bak hem uppercut bu man ve def to the con bak tak da bang. İkinci round ringde def mic elimde sessiz ol. Uppercut'la kafa motherfucker şidir fat hip hop. Almanya sokaklarında Türkçe senfoni, yeraltı olağanüstü hal bölgesi mermi melodi. Milliyim melo terror beat. Rapse deften elimde mic'la represent we aram cehennemi düşün konuşmadan. Tek bir şansın var senin ve nigga burada tek bir söze on bir tane tak gelir. Gösterilir harp nedir, git kovala kap devir. Ondan sonra anlarsın aramızdaki fark nedir. Her dakika bir düşmanım doğar yeraltı rahminden, jiletle çizer korkuları söker atar kalbinden, karşında durur aniden. Elinde suslalı çünkü boş konuşan kimse bu mekanda susmalı. Uppercut'ın kurtları isteyenler pisse gelsin. Uppercut'a brothers homie biz gelince hissedersin.